Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iPhone 3'ü tanıtacağım. iPhone 3'ü tanıtmayacağım. iPhone 3'ün telefon olmadığı zaman nasıl bir şey, yani telefon yokken ne olduğunu anlatacağım. Çünkü iPhone 3 kutusu gördüğünüz gibi. iPhone 3 3S şöyle iPhone. Ya kutusun telefonu getirmedim. Ya ben mal, bana böyle malsın sen. Telefonsuz kutusunu biz ne yapak demeyin. İçindeki şeyleri falan tanıtacağım. Şöyle telefon burada çıkıyor arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Şu işte böyle bir şey de çıkıyor. Sonra burada faturası var. 2000 liraya aldım. Gördüğünüz gibi 2000 lira. Nerede? 2000 liraya aldım. Arkadaşlar. Ya inanmıyorsanız var yani. Sonra burada silecek var. Bunu silmek için kullanılan bez. Daha alalı bir, yani bunu tam yeni çıktığında almıştım ben. Bayağı bir oluyor. Yani bir 4 yıl, yani 2 yıl, 1 yıl filan. Önce 4 yıl demeyeyim, o kadar önce değil. Böyle küçük bir telefon, küçük bir şey veriyor. Kitapçık veriyor. GSM telefon diye. İhtiyaç duyulacaklar vesaire. Burada nasıl kullanıldığını gösteriyor. Arkadaşlar. İşte cihazın özellikleri falan böyle bir şey veriyor. Sonra şöyle bir şey veriyor arkadaşlar. Garanti filan şartları şöyle bir kitapçık veriyor arkadaşlar. Sonra hızlı ipuçları diye bir kitapçık var. İpuçları var arkadaşlar. Şöyle uzayıp giden bir tablo. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey. Şöyle de var. Ben bunları tek tek okuyacağım size. Hızlı ipuçları. En baştan başlayalım. Hazırlan, ayarla, başla. iTunes'u indirin filan. Bilgisayara bağlayın. Sonra aç kapat tuşu gösteriyor. Durum çubuğunu gösteriyor. Ses açık, aç kıs, sesli sessiz. Onu gösteriyor. Mesela burada gördüğünüz gibi. Şöyle iyice yaklaştırayım. Ondan sonra bir diğer sayfada ana ekrana gitmeyi gösteriyor. Şöyle ana ekrana gitme. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arama yapma. Sonra ses kontrolü. Akıllı klavye. Mesaj gönderme.
E-posta ayarlama, App Store'a giriş, Spotify arama gösteriyor. Burada da harita konumları. Ya burada videolar falan, oradaki şeyleri gösteriyor arkadaşlar bu kitapçıkta. Hızlı ipuçlarında böyle koyalım şuraya. Ardından bu hızlı ipuçları falan şöyle küçük bir şeyin içinde çıkıyor. Sonra 3G iPhone 3S'de burada böyle önemli duyurular anlatılır. Her klasik. Sonra bunu şöyle koyalım şuraya. Böyle gördüğünüz üzere böyle bir şey. Şunu da koyalım. Bu da böyle şeyi. Faturası. Telefon koyma yeri. Bu da telefonu şeyi. Böyle burada özellikleri var. 32 GB bir telefon. Hayvan gibi bir telefon. Yani GTA 5'i GTA 5 39 GB bilgisayar için yani kaldırmasına bir şey kalmıyor. GTA 4'ü rahatlıkla kaldırır gibime geliyor yani. Bayağı iyi bir telefon ya. Bu iPhone'un yani 82'likleri falan da var. Ya adamlar yapıyor yani şimdi. Laf edemeyiz. Adamlar güzel yapıyorlar. Böyle burada telefonun resmi veriyor. Filan filan işte arkadaşlar. Bunu her yani piyasada bu aralar yani 2015'te çok yok. Çünkü yani bu eski telefon, iPhone'un eski bir sürümü. 6 çıktı yani 3. Arada 3 tane telefon var. Tercih ederim. iPhone'un bütün telefonlarını tercih ederim. iPhone güzel telefon yapar. Samsung mu derseniz, iPhone mu derseniz Samsung'da tanıtacağım. Veya InTouch'da tanıtacağım. Sadece bu telefonun şeyi yok. Diğerlerinin var. Şunu böyle koyalım. Şunu koyalım. Bunu garantisini koyalım. Bunu da koyalım. Şöyle bunu da böyle kapatalım arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda Batman çekiyoruz. Mount & Blade çekiyorduk. Yine onlara devam edeceğiz. Arkadaşlar bilgisayarlar bitecek. Bundan sonra bir şeye başlayacağız. Assassin's Creed Black Flag'e başlayacağız. Ona başladıktan sonra bitireceğiz arkadaşlar. Batman'de yani bütün görevleri bitiremeyiz gibime geliyor. Ama ilerlemeye çalışacağız. Yani bayağı ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Mount & Blade zaten sınırsız bir oyun. Onu da ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Hepsi aynı anda bitecek.
Assassin's Creed bayağı kısa sürebilir. Assassin's Creed'de zaten görev yapmayacağım. Göreve girsem zaten çok uzun sürer. Assassin's Creed'de ben şey yapacağım. Ya görev yaparım. Yapalım da. Yani zamanıma bağlı bir öğreneceğim arkadaşlar bu şeyin, bilgisayarın şeyini. Format atmam gerekiyor. Atmaya da bilirim. Yani o tam kesin değil ama format atarsam arkadaşlar çok üzücü olur. Ama kesinlikle oyun videolarına devam edeceğiz. Tanıtımlara devam edeceğiz. PlayStation 3'ten video çekeceğim oyunlarda da. Bilgisayardan da yine video çekeceğim. O seriyi bitireceğiz arkadaşlar. Yani Batman'in bir 15-16 bölüm olacak. O kadar olacak. Ondan sonra Batman'i keseceğim. Mount & Blade de 15-16. Ya en fazla 16 olacak. Hepsini 16 bölüm çektikten sonra piyasayı kapatacağım arkadaşlar. Bilgisayar piyasasını. PlayStation 3 piyasasına geçeceğim. O PlayStation 3 bayağı bir uzun sürecek arkadaşlar. Onda 60 bölüm falan çekerim bir oyundan. Yani o bayağı uzun sürecek. Tanıtımlar da bayağı bir uzun sürer diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.